Türkiye'nin en güzel yerleri. Birbirinden özel ve keşfedilmeyi bekleyen seyahat destinasyonları. Tarihin, doğanın ve kültürün buluştuğu muhteşem rotalar. Tarifsiz lezzetlerin buluştuğu gastronomi örnekleri ve eşsiz konaklama deneyimleri. Kıtaları birleştiren İstanbul Boğazı, lezzetin ve tarihin buluştuğu şehir Afyonkarahisar, Ege'nin incisi İzmir, İzmir'in gözbebeği Çeşme ve Türkiye'nin turizm cenneti Alanya. En güzel yerler Türkiye. Keşfetmeye hazır mısınız?